Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Dünya fani, gelip geçici. Bu zamanda da hayat çok hızlı. Hayat çok hızlı değişimlere uğruyor. Hızlı akıyor. Yani 30 yıl önceki hayatın akışıyla şimdiki hayatın akışı belki ticari olarak düşündüm, bilemiyorum da tabii ki. İnsanların bazı şeylere ulaşmaları, yani iletişim falan insanın hayatını çok hızlandırdı, ticareti hızlandırdı. Belki hayata çok etkisi olamadı, bilemem de şöyle yani mesela ders çalışmaları kütüphanede kitaptan değil de hemen internetten tıklıyorsun. Esselam, hızlıca isteyen istediği bilgiyi, istediği şeye ulaşabiliyor. Ama bu süreçte hayatı gerçekten zor yaşayanlar da var yani. Ne bileyim, yani bazıları etinden, sütünden, balından faydalanırken bazıları da ne bileyim, Allah yardımcılar olsun, bilemiyorum. Belki kiralarını dahi aldığı 30 bin liranın maaşın içerisinden, hayırlı akşamlar, 15 lirasını kiraya veriyor da 15 lirasını da evinin geçimine, çoluğuna, çocuğuna Allah yardım etsin gerçekten. Çok da böyle bu durumda olan insanlarla da karşılaştım. Var halen de. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum da Rabbim herkese yardım etsin. Tabii ki şükür önemli. Ama şükür neticesinde de bazen insan varlıkta da gaflete düşebiliyor. Gaflete düşmemek de zor bu zamanda yani. Hani varlık her zaman insanı gaflete düşürmeye sebep olabiliyor. Şeytan her zaman etrafımızda geziyor. Nefis denen bir düşmanımız var diyelim yani. Onu kontrol altında tutmak o kadar kolay değil. Vesselam. Garibanlar için de böyle hayatı, ekonomik şartları asgari düzeyde geçinenler için de hayat çok çok daha zor olsa gerek. Bilmiyorum ki ya. Yani Rabbim yardımcılar olsun. Herkes yardımcısı olsun. Varlıkta delalete, gaflete düşenlerin işi de zor. Yoklukta şükredip hayatı idame edenlerin de işi zor. Rabbim şükredenlerden, hayatı Gerçek manada İslam üzerine yaşayanlardan eylesin. Kazandığımız, yediğimiz, içtiğimiz insan hayatının her alanına etki ediyor. Bunlar çok önemli. Şükür mevzusunun anlamı oradan geliyor aslında. Kimisi çok kazanır ama mutlu değildir. Şükretmeyi bilmez. Vesselam hayatında olumsuzlukların kaynağı işte sebepleri çok yani vesselam. O da şükürsüzlüğe falan sebep oluyor. İslam'la birleşmediği için sonra şükürsüzlüğe sebep oluyor. Kimileri de az kazanır ama şükreder. Yani olan odur yani, bilemiyorum hani adam 30 bin lira maaşa çalışıyordur. Onunla hayatını, 15 kirasını, 15'te hayatını yaşıyordur. Bilemiyorum yani. Evet, nitekim etrafımızda böyle insanlar var. Ha bizde 30'a çalışan yok elhamdülillah ama vesselam ama şükretmeyi biliyordur adam. İslam'ı biliyordur. İslam adına Allah'ı tanıyordur ve Allah'a hamd ediyordur. Allah da onun bereketini, şükrünü artırıyordur vesselam. İki kelam edelim dedik. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Hayırlı geceler diliyorum. Dua eder, dua beklerim. Allah'a emanet olun.